Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları 36 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle gene çok güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Şöyle elimde zemini pudra, içinde de güzel renkleri, çiçekleri olan bir yazma var. Buna çok güzel bir sıralı model hazırladım. Yapılışını da sizlerle paylaşacağım. Ben buna daha önce de bir model hazırlamıştım. Zeminini yeşil yapmıştım hanımlar. Rengiyle yapacağız. Yazmanın kendi rengiyle yapacağız hanımlar. Şöyle iplerimiz de hazır olduğuna göre yapılışına geçelim. Yapılışına da geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi şöyle yazmamızı bir açalım. Gerçekten çok güzel bir yazma hanımlar. Şöyle ben gene zürafamı çektim, hazırladım. Şöyle zürafamız hazır hanımlar. Kendi renginde hemen yapılışına geçelim. Başlayalım. Şöyle buradaki zürafamıza düğüm atarak başlayalım. Bu sefer sıralı çok güzel bir model olacak hanımlar. Şöyle. Hemen yanındakine zürafama düğüm attım. Yanındakine geçiyorum. Zürafama şöyle geçtim hanımlar. Şuradaki ipi bir keselim. Şöyle ipimizi kestikten sonra devam ediyorum. Şöyle bir tane daha, bir iki tane boş zürafa yapalım. Modelimize geçelim. Şöyle hemen yanındakine geçiyorum zürafaya. Zürafayı yapıyorum. Biraz diğerlerinden büyükçe geri dönüyorum. Hemen buraya bir minik yaprak yapıyorum. Bir pırpır yaptım hanımlar. Pırpırıma geri döndüm. Tepesine battım. Şimdi aşağıya iniyorum. Tekrar geriye çıkıyorum. Şöyle hemen iniyorum. Yaprağımı tamamlıyorum. Şöyle. Şimdi hemen bunun yanına boş bir pırpır yapıyorum çiçeğimiz için. Ve devam ediyorum.
Şöyle biraz daha yükseltelim. Biraz küçük oldu. Şöyle boş bir pırpırımı yaptım. Devam ediyorum. Hemen aşağıdaki zürafaya geçiyorum. Devam ediyorum. Arada 5 zürafa bırakıyorum. Şöyle indiğimizle beraber 5 tane boş zürafa bırakıp geçiyorum. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafamızı yaptık. Hemen şuraya geçiyorum. Tekrar zürafayı yaptım, geriye döndüm. Hemen buraya gene yaprağımı hazırlıyorum. Tepeye çıktım. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle yaprağımı hazırladım. Hemen yanına gene bir pırpır yapıyorum boş. Şöyle. Evet hanımlar, şöyle alt zeminimiz bu şekilde gidecek hanımlar. Ben şimdi burayı biraz ilerleteyim. Çiçeklerimizin yapılışını geçelim. Evet hanımlar, şöyle alt zeminimizi hazırladım. Şöyle bakın. Alt zeminimiz hazır. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Hemen rengimizi aldım. Şöyle şuradan başlayalım. Şuradaki pırpırıma bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen bunun içine 6 tane pırpır dolduracağım. Şöyle normal 6 tane pırpır.
Oradaki ipimiz de kalsın. Hem daha iyi olur, dolgunluk verir. Yapılışımız da kolay olur. Daha sonra onu en dipten keseriz onu. Şöyle devam ediyorum. 4, şöyle 5 ve 6.'yı yapıyorum. Şöyle hanımlar 6 tane pırpırımı yaptım. Şimdi bu ipimi buradan kesiyorum. Minik bir pay bırakıyorum. Bunda burayı da en dipten kesiyorum. Şöyle. Hanımlar şöyle hazır ipimiz takılıyken bunda şöyle ileride bir tane daha bundan yapalım. Sonra diğer rengimize geçelim. Şöyle. Şöyle 2, 4, 6 tane pırpırımı yaptım. Hemen atlıyorum. Şuraya da gene bir tane hızlıca ipimiz takılıyken yapalım. Daha sonra araya diğer rengimizi koyacağız. Şöyle düğümümü attım. Hemen 6 tane pırpır yapıyorum. Şöyle yapalım, tamamlayalım. Sıralı çok güzel bir model hanımlar. Yapılışı da kolay. Şöyle 2, 4, 5 bir tane daha yapalım.
Şöyle 2, 4, 6 tane pırpırımı yaptım hanımlar. Şöyle pırpırlarımızı da oturtalım. Hemen buradan ipimi kesiyorum. Minik bir pay bırakıyorum. Alttakini en dipten alıyorum. Şöyle hemen diğer rengimizden de bir tane koyalım. Sonra üstüne geçelim. Hemen şöyle bunları yaptık hanımlar. Araya da bir tane şöyle mürdüm koyalım. Düğümümü atıyorum. 6 tane de buraya pırpır yapıyorum. Karıştı. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bir tane daha yapalım. Şöyle 6 tane yaptık hanımlar. Burayı da alalım. İpimizi keselim buradan.
Şimdi hanımlar böyle şeylerimizi, pırpırlarımızı koyduktan sonra şimdi gene pudra rengimizi alıyoruz. Şöyle hanımlar, şöyle şuradakine bir düğüm atayım. Hemen buradaki zürafaya düğümümü atıyorum. Şu fazlalık ipimi de alayım buradan. Şimdi hemen şuradaki kendi renginde yaprağın tepesine geçiyorum. Şöyle buraya bir geçiş yapıyorum hanımlar. Ne bol ne de gevşek bırakmıyorum. Hemen buraya geçiyorum. Şöyle pırpırıma geçiyorum. Bunları da iki düğüm yapalım hanımlar. Ben biraz zorlanabilirim. Çok çok fazla iki düğüm çalışmadığım için. Ama siz iki düğüm yapın hanımlar. Daha top düzgün dursun. Şöyle geçiyorum hemen. Bunların üstünden zürafalarla geçiyoruz. Pırpırlarımızı topluyoruz yani. Şöyle devam ediyorum. Sonuncuya da alıyorum. Şöyle hemen şuradan sayıyorum. Bununla beraber 1, 2, 3.'ye iniyorum. İpimi indiriyorum hanımlar. Şöyle bir bakalım duruşuna, ip gergin mi yoksa gevşek mi, onu bir ayarlayalım. Daha sonra geçelim. Şöyle hanımlar buraya düğümümü attım. Hemen gene yaprağın tepesine geçiyorum. Şöyle burayı da ayarlayalım. Çok gevşek ya da çok gergin olmasın. Şöyle ayarladıktan sonra düğümümü sıktım. Devam ediyorum. Hemen geçiyorum çiçeğime, yaprağıma, pardon pırpırıma. Onları da gene şöyle iki düğümle, iki düğüm attığınız zaman daha zürafalarınız daha dik, daha güzel duruyor hanımlar. Şöyle Şöyle hanımlar. Hemen gene 1 2 3.'ye iniyorum. Zürafaya ayarlıyorum çiçeğimi. Şöyle indim. Hemen buradan da yaprağın tepesine geçiyorum. Onu da gene ayarlıyorum. Çok bol bırakmayalım. Şöyle. Devam ediyorum. Gene pırpırıma geçiyorum. Buradakileri de topluyorum. Devam ediyorum. Hiç acele etmeyelim. İpimizi toparladıktan sonra devam edelim. Şöyle sonuncuyu da alalım. Şöyle. Hemen gene 1 2 3.'ye inelim. Şöyle. Hanımlar böyle bu şekilde yapıp gideceğiz. Şimdi ben diğer renklerimi de koyacağım. Üst tarafını da tamamlayayım hanımlar. Şöyle küçük de bir ütü yapalım. En son yazmadaki duruşuna hep birlikte bakalım hanımlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bakın modelimizin son hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Gerçekten ben beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle bakın. Kalıp gibi duran harika bir model hanımlar. Şöyle yazmamla da içindeki renkleriyle de çiçekleriyle de çok uyumlu. Güzel bir model oldu hanımlar.
Şöyle. Yapılışı çok kolay, ütüsü çok kolay hanımlar. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından da bakalım. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle. Hanımlar mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten ben beğenerek yaptım. Beğenmediğim, hoşlanmadığım hiçbir modelde yapmıyorum zaten hanımlar. Şöyle. Hanımlar bugünlük videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olun hanımlar. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.